Tekrar merhaba arkadaşlar. Yepyeni bir oyunla karşınızdayım. Death by Daylight oynuyor olacağız. İlk oyunum. İndirime girdiği için aldım oyunu. Daha ne yapacağıma dair hiçbir şey bilmiyorum. Ama birkaç video seyrettim. Aha. Gel gel burada. Lan ne oldu? Ne haber be? Yapmamız gereken şey şu jeneratörleri bulmak öncelikle. Yalnız şu an birkaç çeşitli katil varmış oyunda. Katillerin de klasları var. Ve karşımızda kim var bilmiyorum. Daha ilk oyunum yani, yükledim. Aha. Ne yapıyorsun be? Aha, biri bağırıyor. Jason Mason var yani katil olarak. Birisine bir şeyler oluyor. Ha, Space. Aa, birini öldürdüler bile. Lan dur ya. Aha, geliyor. Arkamda. Kaç. Kaç. Aa! Beni at, tam arkamda ışığı geldi. Hayır, hayır. Kaç oğlum kaç. Herif görünmezdi ya. Kaçmam lazım. Aa, Allah kahretsin. Ya dibine kadar geldim ya. Abi öldürüyor mu direkt vurarak? Lan ne oluyor? Abi. Öldüm mü? Öldüm. Bu nedir ya? Lan hiçbir şey anlamadım ya. Bu katilin özelliği mi? Direkt öldürüyor. Bravo, bravo. Alkış. Alkış. 15 dakikadır. <laughs> 15 dakikadır lobide adam arıyordum oyuna girmek için. Girer girmez 2 dakikada öldürdü herif. Bravo.
Bravo. Şimdi gene bekle bakalım. Ya 30 saniye bile olmadı ya. Spectate edelim bakalım herifler nasıl oynuyorlar. Aa, birini daha indirdi. <coughs> Pardon. <coughs> Ah. Abi hiç acımıyor. Bak öldürdü böyle. Abi çok acayip ya. Gerçekten çok acayip. Koşunca acaba yerimizi belli mi ediyoruz çok fazla? Adam çünkü geldi buldu direkt ya. Of. Şimdi gene bekle de bekle. Ya gerçekten bakın lobi eskiden nasıldı bilmiyorum. Ben daha yeni aldım oyunu. Ama lobide bayağı bir bekliyorsunuz ya. Al. Hadi bekle bakalım. Aha, bir kişi daha geldi. Kim bu? Hemen gireceğini de sanmıyorum. Neyse şu beyler bayanlar. Lobi kısmı bir geçsin. <laughs> Tekrar geri döneceğiz. Evet, umduğumdan hızlı doldu lobi. Ama adamlar ready demiyorlar. Hadi başlayalım hemen ya. İki kişi yeni gel. Heh. Oğlum niye çıkıyorsunuz oyundan? Oyundan mı çıkıyorlar? Ne yapıyorlar bilmiyorum ama. Yes. İyi. Bu sefer çok daha hızlı oldu. Biraz önce 15 dakika bekledim. Yani bildiğin 15 dakika oyunun başında bekliyorsun. Alt tab yaptığın zaman, menüye döndüğün zaman bir şekilde ready yapsan da hazır yapsan da artık kopuyor mu ne oluyor bilmiyorum. Seni ana lobiye, yani ana menüye geri gönderiyor. Katil kim acaba ya? Katillerin tipleri var ya. Onu nasıl yapacağız bilmiyorum. Bakalım öğreneceğiz öğreneceğiz. İlk kez oynuyoruz yani ama adam çok kötü direkt biçti beni ya. Koşmamak lazım. Galiba koşunca şey yapıyorsun, böyle iz gibi bir şey bırakıyorsun arkanda. Katil seni daha rahat görüyor. Artık veyahut da öyle bir şey bilmiyorum. Daha hiç katille oynamadım. Bu ikinci oynayışım. <laughs> Direkt daha hiçbir şey bilmeden oyuna girdim. Şu ana menüde hızlı bir şekilde geçsin. Yükleme menüsü de hızlı bir şekilde geçsin. Oyunumuza geri dönelim. Umarım şeydir. Sıkıntısızdır. Birkaç tane negatif yorum okudum oyunla ilgili. Oyun sırasında millet oyundan çıkıyor falan filan diyorlardı. Yani inşallah denk gelmeyiz öyle bir şeye. Bakalım bakalım. Hadi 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 hadi. Heh. Ironworks of Misery.
Macmillan arsası. Macmillan evi. Ne haber? Hop. Gençler ne yapıyoruz? Birlikte mi gidelim? Abi orada gördüm. Geliyor. Geliyor. Jeneratör bulmam lazım. Buradan geçiyor mu? Buradan da geçmiyor. Kendimizi sıkıştıracağız böyle. Jeneratörler nerede? Bir de görünmez lavuk ya. Ne oldu lan? Jeneratörler nerede? Hadi be. Bu ne? Totemler. Totemleri temizle. Aha. Hiç acımadım, kırdım valla. Aha, orada birini gördüm. Katil mi o? Aha, birini devirdi. Yok, değilmiş. Oğlum şu kargaları uçurunca da yerimizi belli ediyoruz galiba. Ha, jeneratör. Bu jeneratörü tamir ederken de arada basmanız gereken bir şey çıkıyor. Böyle bir oyun tırsınçmış yalnız bize. Oh! Allah kahretsin. Dikkatli olmak lazım ya. Bunu bir patlattık. Kesin gördü beni de. Woo! Hadi hadi. Gene great skill. Güzel.
Hem o ikonu kontrol edip hep etrafı kontrol etmeye çalışıyorum. Kaç. Kaç olmadı bu sefer. Gel gel. Gel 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 gel. Gel oğlum gel. Jeneratöre gideceğiz lan. Ya zor ya. Aha birine daha vurdu galiba. Yaralandı mı? Ne? Aa, ben buradan gidiyorum. Koşmayalım da. Yürüyerek gidelim. Aha birini devirdi. Eyvah eyvah. Nerede devirdi? Orada devirdi. Ha götürüyor bak, şeye götürüyor. Kancaya takacak. Jeneratör tamir ediyor. Geldim geldim. Hadi hadi hadi. Kancaya taktı galiba. Woohoo! Nerede kancaya takılı? O adamı kurtarmamız lazım. Totem var şurada. Totemi temizleyelim. O totemleri temizlemek ne işe yarıyor pek bir fikrim yok mesela. Aa kurtardılar adamı. Ulan bir ses duydum. Ne oluyor lan? Ne o, jeneratör mü? O herifi kurtardılar ha. Abi orada bir şey gördüm ya. Orada orada. O evin içinde. Birini devirdi gene ya. Jeneratöre geri dönelim. Onunla ilgileniyor nasıl? Aa gördüm, geliyor. Merdivenlerden aşağı iniyor. Aa Aldı onu, tamam. Şu jeneratörü. Hadi hadi. Şimdi ibne çıkacak. Adam kaçtı ha. Yes. Bir jeneratör daha gitti. Şu kargayı korkutmayalım. Gene devirdi birini ya. O da yakında. Bak şimdi adamı devirmiş ve şey yapmaya çalışıyor olabilir. Bak orada, oralarda etrafında kamp kurmuş etrafında. Aldı götürüyor herifi. Onu kurtaracağız hadi beyler bayanlar. Aa! Nerede? Oraya taktı. Nereye gitti o? Aha geliyor. Geliyor. Aa, siktir. Space. Huh. Kaç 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 kaç. Kaç, zıpla üstünden. Aa! Kaç oğlum. Geliyor. Aa, buradan aşağı atlayabileceğim bir yer var olduğunu söyle ne olur. Aa! Nereden? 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 Koş aşağı koş. Aa geldi. Pencere falan yok mu? Abi sıçtık yine sıçtık. Zıpla. Oh. Huh. Şu kapıdan kaç. Kaç. Find the exit mi? Nereden bulacağım exit'i? Oh. Oh. Elim ayağım titredi be.
Ah. 2 dakika şurada bekleyeyim. Exit'i nereden bulacağım? Böyle yerde hatch gibi şeyler oluyor. Videolardan seyrettim yani, oradan biliyorum. Onu bulmak lazım. Tuzak kapısı gibi oluyor yani. Şunu da kıralım bakalım ne işe yarıyor bunlar, hiç fikrim yok ama. Hadi hadi. Aa, biri kaçtı ya. Lan bunlar kaçtılar. Bırakmayın lan beni. Allah cezanı vermesin. Nerede abi çıkış? Oo! Üstüme çekme herifi. Üstüme çekti ya. Aa, orada kırmızı bir ışık var. Bu mu? Bu mu? Bu valla. Woohoo! İşte bu be. Yes. Woo! Ulan var ya bak hani <coughs> pardon. <coughs> Ah. Yani katil seni kovalamaya başladığı zaman bildiğin elin ayağın titriyor yani. Upgrade aldım. Ne upgrade almışım bakayım. Ne yapabilirim? Bu ne? Şimdi bu ne? Eldivenler. Adamları heal ederken ne yapmaya yarıyor? Ha, şu ibre çıkıyor ya, onun etkisini mi ne azaltıyor? Bu ne? Power bulb. Ha şey, el fenerinin katili olan etkisini arttırıyor. Bu ne? 5000 istiyor. 5000 tane şey var bende. You perform. Evet. Şunu alalım, evet. Güzelmiş. Nasıl alacağım bunu? Ha, bunu almak için önce şunlardan birini almam lazım. Şunu alalım.
Tamam, bunu aldık. Başka bir şey alabiliyor muyuz? Click to continue. Şunu da alalım. 5000'de bu istiyor. Tamam. Güzel. Bu ne? Dark Mist denen şeyi yavaşça azaltıyor. Ha, bilmiyorum. Neyse ne. Evet arkadaşlar. Oyun güzel. Gerçekten güzel. Hani katil işini biliyorsa kimseyi böyle ne derler, kancalara asmadan direkt öldürebiliyor. Nasıl yapıyor onu bilmiyorum. Belki adamın leveli çok yüksekti ve direkt şey yaptı. Nasıl derler? Öldürüverdi bizi. Bizde daha öyle bir şey yok. Yani ben daha katil olarak oynamadım bile. Biraz daha survival olarak oynuyor olacağım. Ama oyun heyecanlı, tamam mı? Yani güzel olan tarafı o. Bayağı bir elin ayağın birbirine giriyor. <coughs> O yüzden tavsiye ediyorum. Bu aralar indirime girdi. Daha önce gene saçma sapan paralaraydı bu oyun. Ama güzel bir oyun. Hani böyle eğlenmek istiyorsanız, böyle nasıl derler, heyecan yaşamak istiyorsanız katil kovalarken bayağı bir güzel oluyor çünkü. Şimdi ilk bölümü bu şekilde yapalım. Daha oyuna başlar başlamaz öldük bir yerde. Ama ikinci bölümde hayatta kalmayı başardık. Birkaç bölüm daha böyle devam edeceğiz. Ondan sonra da bir de katili oynamaya çalışacağız. Bakalım neler oluyor olacak. Beni izlediğiniz için çok teşekkür ediyorum arkadaşlar. Ben Killswitch. Bir sonraki bölüme kadar görüşmek üzere diyorum. Kendinize çok iyi bakın ve bu arada videoyu da tokat içerisinde bırakmayı, daha doğrusu like tokatı içerisinde bırakmayı da unutmayın. Kendinize çok iyi bakın. Görüşmek üzere.